Gelsin baba. Evet. Ne diyor? Söyle.
Bir tatil yatan hatırlarım size.
Aa, oley, çok severiz tatili. Nereye gideceğiz? Hemen hazırlanalım. Dorukhan bavullarını hazırla oğlum.
Robot süpürgeyi saatliklerine düşünüyorum.
Şarj istasyonuna götür oğlum. Nereye gideceğiz Okan? Ona göre e, hazırlayalım eşyalarımızı, bavulumuzu.
Avutlu tatil.
Havuzlu tatil.
Yine gitti.
Oo Dorukhan süper. Ay çok mutlu. Dorukhan nasıl zıplıyorsun öyle? Gel kameraya dön Dorukhan. Kameralara oyna.
Tamam döndüm.
Evet tamam. Hadi o zaman herkes bavulunu hazırlasın.
Tamam döndüm. Sen no.
Hop hop.
No. No.
Ay Dorukhan'ı yakalayamıyoruz.
No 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 no.
Hadi hepimiz hazırlanalım.
Tamam.
Hadi. Erken mi uyuyacağız? Sabah çıkıyor muyuz?
Evet.
Tamam hemen hazırlanalım.
Nunu sen ben hatırlandım.
Hep beraber.
Ben hatırlandım.
Aferin oğluma. Sabah erken mi çıkacağız Okan? O zaman hepimizin uyuması gerekiyor.
Tamam.
Tamam hadi bakalım. Oley. Oley oley. Aa, Zeynep de mi bizimle?
Evet.
Tamam hadi bakalım Zeynep.
Sen hatırlandın bile bir tane.
Okullar tatilmiş.
Sen hatırlandın bir tane bile mi?
Evet gösterdik. Tamam. Hadi uyuyalım o zaman. Herkes odasına götür Dorukhan.
Buna papandan niçin ona?
Ha, ikiniz mi yatıyorsunuz orada?
Hı? Yan yana.
Tamam hadi bizi de yatır o zaman. Hı.
Yapmışlar tatilini.
Ha, bura, bura mı bizim odamız?
Evet.
Böyle uyuyoruz.
Hı?
Oo tamam. Hadi bakalım. Alarmı kurdun mu Okan?
Sordum evet.
Tamam hadi bakalım. Herkes uyuyor şu anda. Bakalım kim uyanacak ilk? İlk kim uyanacak? Sizin odanız da çok uzakmış ya.
<laughs>
Aa. <laughs> Bakalım. Alarm çalıyor mu?
Ne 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 ne? Ah!
Aa, kim zıpladı? Baban.
No!
Hadi valizleri indirin arabaya çabuk.
İniliyoruz.
Valizimiz işte şu değil mi? Bu o bizim aynı zamanda arabamız değil mi Dorukhancığım?
Evet.
O bizim valizimiz kocaman.
Son zaman.
Hepimizin eşyalarını alır. Bir tane yeter bence.
Su var arkasında.
Ha, suları da koyalım valizde dursun. Ay, Dorukhan çok susamış.
Nonu sen su içiyor.
Hadi biz valizleri indirdiniz mi arabaya?
Anne taksın. Nonu sen ne dersin? Ah. İnini.
Hadi hepimiz binelim o zaman arabaya.
Tamam.
Hadi.
İniyorlar. Ben bunlarına robot sakınlara gidiyorum bizimle birlikte.
Evet lazım olur otelde.
Oh.
Hadi bakalım, gidiyoruz.
Hmm. Ne yaşıyorsun?
Şöyle manzaralı olsun. Evet.
Anne. Anne.
Oley, hadi inelim Dorukhan, anahtarlarımızı al resepsiyondan.
Tamam.
Hı, odalarımızı da seç, güzel oda seç Dorukhan. Evet, Dorukhan gidiyor.
Annem.
Aldın mı? Tamam, kim hangi odaya yerleşecek? Yerleştir hadi oğlum.
Ben şu şunlara falan nerede?
Tamam oğlum.
Sana şuraya.
Hmm, olur. Hadi bakalım. Ay uçtun Dorukhan. Dorukhan uçabiliyor musun sen? Bant lazım onun yapışması için. Bantı bir sonraki videoda. Şimdilik boş ver bence.
Şimdi
E, o zaman videomuzu durdurmak gerekiyor.
kaşıklarla fırına verelim. Kaşık.